Arkadaşlar merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızda dördüncü testteyiz dizilerde. Geometrik dizi testlerine bakacağız, sorularına bakacağız şimdi. Geometrik dizinin ardışık üç terimi x eksi bir, iki x eksi iki, üç x olduğuna göre. Bakın şimdi x eksi bir, iki x eksi iki, iki x eksi iki, x eksi birin kaç katı? iki katı. O zaman arkadaşlar ardışık iki terim arasındaki oran iki olduğuna göre tabii ki buradaki oran da iki olacak. Geometrik dizide oran sabittir. Doğal olarak buranın ortak çarpanı iki olduğu için iki x eksi ikinin de iki katı üç x olacaktır. Yine şurada da göstereyim bak, iki x eksi ikiyi x eksi bire böldüm, iki oldu. Bunların hepsinin ortak çarpanı iki olduğu için dört x eksi dört eşittir üç x olacak. X buradan dört gelecek arkadaşlar. Bu şekilde bunu söylemiş olayım. X'i sorsaydı dört derdim ama zaten soruda benden ortak çarpanı istediği için hemen B iki diyebiliriz. Hakikaten yazalım bak, üç yazdım. Sonra bak e, dört kere sekiz altı, dört kere üç on iki. Cidden bak iki kat iki kat gördünüz mü? M çarpı dört üzeri n eksi bir dizisinin ortak çarpanı K ve A K yüz doksan iki olduğuna göre M artı K kaçtır? Evet arkadaşlar, tamamen kural sorusu. Aritmetik bir dizi neydi? Doğrusal fonksiyon gösteriyordu. Geometrik dizide ne gösteriyor biliyor musunuz? Üstel fonksiyon. Bir geometrik dizinin ortak çarpanı A ise siz diziyi A üzeri n diye görürsünüz. Ha, buralar eksi şey olur, bak ona takılmıyorum. Mesela böyle olur, problem değil. A üzeri n artı K. Burada arkadaşlar üstel fonksiyon biçimindedir ve ortak çarpanımız A'dır. İşte bu yüzden burada M çarpı dört üzeri n bölü dört. Burayı önemsemiyorum. Katsayıyı boş ver. İşte dördün kuvvetleri şeklinde gidiyor ya, bunun ortak çarpanı dörttür. Gerçekten size ortak çarpanın dört olduğunu bir örnekle göstereyim. A bir nedir? M çarpı dört üzeri sıfır. A iki nedir? M çarpı dört üzeri bir. A üç nedir? M çarpı dört üzeri iki. Bak bakalım dört katı dört katı. Gerçekten işte bir üstel fonksiyon biçimindedir geometrik dizinin elemanları. Bu yüzden taban arkadaşlar bizim ortak çarpanımız olacak. Bundan sonra bu bilgiyi kullanabilirsiniz, tamam mı? Şimdi gelelim A K'ya. K'yı dört buldum. A dört yüz doksan ikiymiş. Yapalım. N yerine dört yazacağız. M çarpı dört üzeri dört eksi birden üç olur değil mi? N yerine dört yazdım burada. dört üzeri üç yüz doksan iki. E, dört üzeri üç çarpı M yüz doksan iki. altmış dört yüz doksan iki ile sadeleştirirsem üç eşittir M geldi. O zaman M artı K da arkadaşlar yedi olmuş oldu, C şıkkı.
Konu tekrarı niteliğinde bir soru gibi. Bakın arkadaşlar, herhangi bir terim, m'ninci terim, k'nıncı terim cinsinden şöyle yazılabilir. R üzeri m eksi k. Bir hatırlatma yapayım hem. Örnek A beş, A üç, aradaki indis farkı iki. O zaman ne olur? A üç çarpı R kare olur. Atıyorum A yedi, A dört çarpı R küptür. Aradaki indis farkı bakın üç. Bu şekilde kuralımız vardı. Bunları bak eğer sendeliyorsanız ya bir dakika hocam falan diyorsanız aman ha sizin konu eksiğiniz var hani. Ben bunu anlattığım an şunu demen lazım. He doğru. Şimdi buna göre söyledikten sonra artık bakıyoruz. A yedi A dört R küp oldu. Burada hani bu bilgileri verdim. Şimdi üstünü çiziyorum. Sorumuza dönersek. bir eşittir içler dışlar çarpımından A iki çarpı A dört. bir bölü dört eşittir A üç çarpı A beş. Bakın arkadaşlar. Taraf tarafa bölersek dört eşittir A üç nedir? Hemen yazıyorum. A iki çarpı arada bir fark var R. O zaman A ikiler gitti. A beş nedir? Burada bakın A dört çarpı R. O zaman A dörtler gitti. Ne kaldı? bir bölü R kare eşittir dört oldu. R de buradan o zaman bir bölü iki olacak çünkü pozitif demiş bakın. R negatif olmayacak o zaman bir bölü iki gelir. R bir bölü iki ise bak bakalım şimdi buraya. A bir A iki. Hani altlı alt, altlı üstü sadeleştireyim. A iki nedir? A bir çarpı R. O zaman böldük R kalır. A üç A beş indisler farkı ne? iki. O zaman A üç çarpı R kareden dolayı bak R kare kalır. Sonra A yedi bölü A dört. Burada ne kalır? R küp. Çünkü A dört çarpı R küptür. R çarpı R kare ne yapar? Payda R küp. Pay R küp bu gitti. Sadece R kaldı. O zaman R de zaten bir bölü iki idi. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. A N geometrik dizi olmak üzere A iki, A dört, A on iki, A üç, A on dokuz, A üç, A dört, A beş eksi yirmi yedi olduğuna göre A altı kaçtır? Arkadaşlar aynı aritmetik dizide olduğu gibi geometrik dizide de ortadaki terim şöyle olur. A üç, A beş, A dörde eşit uzaklıkta değil mi? O zaman bakın A üç çarpı A beş A dördün karesine eşittir. A dördün karesi çarpı A dörtte eksi yirmi yedi olduğundan A dördün kübü eksi yirmi yedi olur. Bu sayede A dört eksi üç olur. Tamam, güzel. Şimdi gelelim buraya. Burada da arkadaşlar iki, dört, o altı, on iki daha on sekiz. O zaman solda üç terim var, sağda üç terim var. Nasıl bunlar birbirine eşit olabilir? Terimlerin indisleri toplamı aynıysa. Solda üç terim var, toplam on sekiz. Sağda üç terim var, toplam üç artı on, on üç. A beş olmalı.
dokuz A beşmiş. Bu sayede o zaman sil bak bunu cidden. Buraya A beş yazarsam indisler toplamı o zaman eşit oluyor. Şimdi A beşte arkadaşlar ne geldi? dokuz. Buradan artık o zaman ne anladık? A beş eşittir A dört çarpı R. Bu dokuz, bu eksi üç, R ne geldi? Eksi üç. Tabii ki ortak çarpan negatif olabilir. Sakın illa hep pozitif olacak diye düşünmeyin. O zaman arkadaşlar A altı da A altı da A beşin R katı. A beşi zaten dokuz biliyorum. R'yi eksi üç buldum. Eksi yirmi yedi oldu. D şıkkı geldi. Geometrik bir dizi verilmiş. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı diye. Bakın e, biz olabildiğince az bilinmeyenle uğraşmak isteriz. Aynı formu tabii ki geometrik dizide de söyleriz. O yüzden burada şöyle bir hamle yapacağım. A bir, A bir R, A bir R küp. Bazen buna mecburuz. bir artı R artı R küp yüz sekiz oldu. Geliyorum şimdi buraya. A dört, A dört artı A dört R, A dört R kare. A dört parantezini al bak. A dört parantezinde bir artı R, şurasını düzeltiyorum, R kare olacak. Burası da ne oldu? bir artı R artı R kare oldu. Bu da dört. Bakın şunu artık şunu ve şunu kullanabilirim. A bir parantezinde bir artı R artı R kare yüz sekiz. Sonra A bir parantezinde bir artı R artı R kare dört oldu arkadaşlar. Taraf tarafa bölersek bakın bu zaten A dört. Bunlar gitti. A birin A dördü oranı nedir? A bir çarpı R küp olduğu için bir bölü R küptür. bir bölü R küp de yirmi yedi olduğu için R buradan bir bölü üç geldi. Şimdi A on sekiz, A on altı bu tabii ki A on altı çarpı R kare. Burası da zaten A on altı gitti. R kare eşittir arkadaşlar. Ee, ne olacak? bir bölü üçün karesinden. Çünkü R'yi bir bölü üç bulmuştuk. Cevabımız bir bölü dokuz oldu. B şıkkı. Genel terimi üç üzeri n artı bir olan geometrik dizinin ilk sekiz teriminin toplamı kaçtır? Formülü net bileceğiz. Burada lamicimi yok. Ben ispatını yaptım konu anlatımını. Konu anlatımında onu söyleyeyim. Ama tabii ki burada artık formülü uygulamamız lazım. Ne yapacağız? A bir artı, gösteriyorum şimdi formülü geometrik dizide. İlk terim çarpı bir eksi r üzerine bölü bir eksi r arkadaşlar. İlk n terimin toplamıydı. İlk terimimiz n yerine bir yazarsan ne olur bak üç üzeri iki. bir eksi n terim sayısıdır. Ortak çarpan ne? üç. Ne demiştim? Üstel fonksiyon şeklinde olduğunda taban arkadaşlar bizim ortak çarpanımız. Hakikaten bak anlamak için şunu yapabilirsin. bir ver üç üzeri iki. iki ver üç üzeri üç. Böl bunları şimdi. Ortak çarpan gerçekten üç geldi. bir eksi üç üzeri sekiz bölü bir eksi üç. İşte formülümüz budur. Bundan sonra dokuz çarpı üç üzeri sekiz eksi bir bölü bir eksi üçten e, ne olacak? Sade, ters çevirdik eksileri iki geldi. O zaman arkadaşlar buradan da e, doğru cevabı normalde bulduk. dokuz nedir? üç üzeri iki. Dağıt şimdi. üç üzeri on eksi üç üzeri iki bölü iki. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. İlk n teriminin toplamı Sn eşittir beş bölü üç dört üzeri n eksi bir olan geometrik dizinin dördüncü terimi kaçtır? İster aritmetik ister geometrik ister normal dizi olsun. İlk n terimin toplamından yararlanarak şunu yapabilirsin. Sn eksi Sn eksi bir her zaman A N'yi verir. Yaz o zaman ilk dört terimin toplamı beş bölü üç çarpı dört üzeri dört eksi bir. Bak formül şey böyle. Yani dördün kübü. Bu işte ilk dört terimin toplamı. Sonra ilk üç terimin toplamı. beş bölü üç çarpı n yerine üç yazarsak dört üzeri iki. Çıkar bunları şimdi. beş bölü üç parantezinde dört üzeri üç altmış dört, dört üzeri iki on altı. beş bölü üç çarpı kırk sekiz, on altı çarpı beşten seksen oldu. Geometrik dizide formül çok önemli arkadaşlar. Yapıştırıp geçiyoruz bakın. Pozitif terimli A N geometrik dizisinin ilk üç teriminin toplamının ilk altı teriminin toplamına oranı bir bölü dokuz olduğuna göre A iki, A dört, A altı bölü A bir, A üç, A beş oranı kaçtır? Evet. Hemen şunu lütfen gör. A ikinin A bir oranı R'dir. A dördün A üç oranı R'dir. A altının A beş oranı R'dir. Soru bizden R küpü istiyor. Yani ortak çarpanı soruyor. İlk üç terimin toplamı. Formül olarak düşünürsek şimdi bakın. A bir parantezinde bir eksi R küp bölü bir eksi R. Bunu niye yazdım biliyor musun? A bir artı A iki artı A üç niye yazmadık hocam? Şu ilk altı terim işi bozuyor. Onu gidip tek tek mi yazacağım? Yo. Bak şimdi. İlk terim bir eksi R üzeri altı bölü bir eksi R. Sadeleştirme fırsatıyla kullanacağım bunu. Gitti. Gitti. bir eksi R küple bir eksi R üzeri altı sadeleşir. iki kare farkından bir artı R küp kalır. bir eksi R küple bir artı R küpün çarpımı bir eksi R üzeri altıdır. Bu yüzden bu da bir bölü dokuz oldu. R küp artı bir dokuz geldi. R küp arkadaşlar sekiz geldi. Soru benden zaten R küpü istiyordu. Doğru cevabımız bakın C şıkkı oldu. Ardışık üç terimi olan dizi hem geometrik hem aritmetik dizi ise bu arkadaşlar aynı sabit dizidir. Bütün terimleri birbirine eşit olan diziler hem aritmetik hem geometrik olur. Bu bilgi sorusu. Bunu hatırlayalım diye sordum. Doğal olarak bunlar birbirinin aynısı terimler. İşte böyle sabit dizi. Doğal olarak x eksi bir eşittir x bölü iki artı bir. X bölü iki eşittir iki. X eşittir dört geldi. Yerine yazarsak dört eksi bir üç. dört bölü iki iki üç. O zaman bu da üç olmalı. X'i dört bulduk.
dört y eksi beş eşittir üçten y de arkadaşlar iki oldu. Farkları da e, x'i dört bulmuştuk, y'yi iki bulduk. Farkları da iki oldu D şıkkı. Terimleri birbirinden farklı pozitif gerçel sayılar olan A N geometrik dizisi için A birden A on dörde kadar sayıların çarpımı birmiş. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle birdir? Bakın şimdi arkadaşlar, burada ilk hani sonuçta ilk terim ve son terim indisler toplamı on beş. O zaman A bir ile A on beş çarpımları neye eşittir? A iki ile şey A dört pardon A iki ile A on üçe. Bunların çarpımları neye eşittir? A üç ile A on ikiye. Ne diyorduk? İndisler toplamı eşitse çarpımlar eşittir. O zaman buradan bak A bir, A iki, A üç nokta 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 A yediye kadar düşün. A sekiz, A dokuz nokta nokta A on dörde kadar düşün. A bir, A on dört indisler toplamı on beş olduğu için tamam. A iki artı A on üç indisler toplamı on beş olduğu için tamam. En son A yedi artı A sekiz toplamı on beş olduğu için A yedi çarpı A on sekiz. Hepsi bunların birbirine eşit. O zaman bu çarpımların hepsine K dersek kaç tane var böyle bak? yedi tane var. K üzeri yedi bir ise K ne gelir? bir. Demek ki indisler toplamı on beş olan iki sayının çarpımı birmiş. Atıyorum A altı ile A dokuz arkadaşlar o zaman bir oluyor. Şıklarda da buna uyan bir tek ne var bak. İki terim olacak zaten. A beş ile A on. İki tane terim oldu. Bu iki terimin çarpımı her zaman bire eşit. Nereden çıkardım onu? Şu verdiği bilgiden yararlanarak. Terimler çarpımı birbirine eşit olduğu için yedi tane birbirinin aynısı çarpım var. Her birine K olsun dedim. K üzeri yedide bir geldi bak. Hiçbir fark olmadan o zaman indisler toplamı on beş olan iki terimin çarpımı garanti bir olmuş oldu. Doğru cevabımız da buradan beş artı on bak on beş. Cevabımız C oldu. Fonksiyonunun sıfırları bir geometrik dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çarpanlarını ayıralım. X eksi on iki çarpı x eksi sekiz çarpı x eksi a. Terimlerimizden biri on iki, biri sekiz, biri a. Hangisi kaçıncı terim biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman şunu düşünebilirsiniz. Atıyorum bu birinci terim olsun. on iki sekiz oranı üç bölü iki. sekizin yine oranı üç bölü iki olması için o zaman ne olur? on altı bölü üç. Zaten şıklarda yok, geç. Demek ki e, burada atıyorum bu birinci terim, bu ikinci terim olsun. sekizi bu bunun bir buçuk katı. Bunun bir buçuk katı ne yapar? on sekiz yapar. Şıklarda var mı? Evet. Bak işaretledim hemen. Yani burada özel bir durum düşünmeme gerek yok. Terimlerin oranları yeter ki eşit olsun. Şıklardan bile gidebilirsiniz. Hiç dert değil. Yeter ki burada ardışık üç teriminin oranının değişmediğini görmek yeterliydi arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne kadar rahat oldu çözümümüz.
Bir aritmetik dizinin ardışık üç terimi x altı y ve geometrik dizinin ardışık üç terimi x üç kök üç y olduğuna göre x kare artı y kare kaçtır? Şimdi geometrik dizinin ardışık üç terimi bunlarsa aslında ne söyleriz? Ortanca terimin karesidir. X çarpı y yirmi yedi olur arkadaşlar. Ortanca terim bunların karekökü olur. Doğal olarak ortanca terimin karesi de bunların çarpımı olur. Bu bir. İkincisi, aritmetik dizide ortanca terim diğerlerinin aritmetik ortalamasıdır. X artı y o yüzden on iki olacaktır. Şimdi buradan x kare artı y kareyi nasıl buluruz? X artı y'nin karesi eksi iki x y. Klasik özdeşlik yorumu. Buradan da yüz kırk dört eksi elli dört. Doğru cevabımız doksan oldu. A şıkkı geldi. Bu sayede artık geometrik dizi ile alakalı gelişiyorum testimizi de bitirdik. İşte olay budur. Bundan sonrasında karma, güzel Ö S Y M standardında yorum sorularımızı yapacağız. Aralarda gelişiyorumlarda zaten yine böyle güzel sorular vardı. Şimdi bir de üzerine arkadaşlar bunlarla bitirelim olayı. Görüşmek üzere.